Düşerse bana.
O kadar.
Ve taleplerini.
Bir de şimdi şey çok cazip.
Hemen Fatma. Ya da bir şey.
Anlaşmama durumlarda arabulucu ücreti bin iki yüz altmış lira, yüz seksen lira diyor ihtarda.
Ha, koştur, sen daha güzel koşarsın. Tamam, sen de cesaretini oraya.
O da orana göre değişiyor, şeye göre bir de, ihtara göre.
Anlaşamadılarsa kabullerde, redlerde bu arabulucular tutanak tutuyoruz ya. Kabul etmemek yani geldi ihtarda anlaşamıyoruz dediler. Tutanak tutuluyor, onlar mahkemeye gidecekler ya.
Anlaşmama tutanağı.
Arabulucunun o tutanağı düzenlemesinin ücreti bin üç yüz seksen lira.
Peki o ücret e, taraflardan mı?
Çok cazip yani.
Daha yargılama sonunda taraflardan.
Taş mı taşıyorsun? Sadece bir ortam, yer hazırlayacaksın. Bir yer kiralayacağım. Şu oturma mekanları olsun. Masa koyacağım, şey koyacağım. Çağıracaksın. İş geldiğince oraya gidip karşılaştıracağım. Yani arabuluculuğu düşünüyorum emeklilikte. Tek yapacağım iş. Çok rahat. Çayımı kahvemi yapan bir kız koyacağım oraya.
Ne şey bu ya?
Çağırsın.
E birden bak Ay'a gideceğiniz bir büro olur.
Taraflar şey. Bir de listeler otomatik şimdi. Davalar uyum zorunlu şart olunca otomatik geliyor yani. Bir de bölge seçiyormuşsun. İstanbul, Ankara ve İzmir. Üçünü de seçeceğim. Şeyden Afyon'dan avukat İstanbul bölgesini seçtiği için buraya arabulucu için görüşmeye geldi. Kendisi arabulucuymuş. Orada taraflarla görüşüp
T C kimliğini sen de kontrol et Fatma'm, yanlış olmasın.
Tamam başkanım. Şu an ismini yazıyorlar efendim.
İstanbul yazıyoruz.
sen eğitimini aldın değil mi yani onu beraber aldık.
Burayı İstanbul yazıyoruz.
Evet, İstanbul.
İşte
Aldım, benim şeyim var,
Tamam.
şey seminere başvurmuştuk ama size de şimdi herhalde ikinci bir seminer daha yapacak.
arabulucu.
Var.
Çünkü zorunlu eğitim bu.
Şimdi şeyde varmış zaten, e, zorunlu eğitime de ben adımı adımı görmedim yani.
Ben de çıkmadı dediler.
Efendim?
Öğrendim ki çıkmış. yirmi dokuz ile biri arasında yine gideceğim.
Tamam.
Üç gün Antalya'da.
Şeydeyiz, D kapısında.